Evet, evet. Ee, güzel bir futbol, güzel bir galibiyet. Ee, tabii galip gelmek çok güzel. İyiye gidiyoruz, daha iyi olacağız. Ee, teknik direktörümüz, ekibi, e, futbolcularımızı kutluyorum. Teşekkür ediyorum hepsine. Bu soğukta bizi yalnız bırakmayan taraftarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı. Ee, iyiye doğru gidiyoruz. Ee, önümüzdeki haftalarda daha iyi olacağız. Ee, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, e, Türkiye Futbol Federasyonu e, oyun oynanırken kural değişti diyebiliriz aslında. E, bir hakem ataması yapıldı, yabancı hakem derbi özel. E, Beşiktaş'ın bu konu hakkında fikri ve düşüncesi nedir acaba?
Evet, e, Sayın Federasyon Başkanımız...
Oyun oynanırken kural değişti diyebiliriz aslında. E, bir hakem ataması yapıldı, yabancı hakem derbi özel. E, Beşiktaş'ın bu konu hakkında fikri ve düşüncesi nedir acaba?
Evet, e, Sayın Federasyon Başkanımız bir açıklama yapmış. Tam inceleme e, vaktim olmadı. E, öncelikle şunu belirteyim. E, e, bu özellikle hakem konusunda e, bugüne kadar çok canımız yanmasına rağmen e, hep Türk hakemlerine e, güvendiğimizi belirttik. E, ama özellikle bu e, en son Galatasaray-Fenerbahçe maçının hakeminin yabancı olmasından dolayı da e, biz Beşiktaş olarak aynı hakeme, özellikle aynı hakeme hem Galatasaray maçında hem de Fenerbahçe maçında biz de istiyoruz. E, şimdiden e, federasyon gerekli e, girişimlerini yapsın. E, madem böyle bir e, yol açıldı, e, biz de aynı hakemi hem e, Galatasaray maçında hem de Fenerbahçe maçında e, görmek isteriz. Onun yönetmesini istiyoruz. E, hayırlısı olsun Türk futbolu için ama e, güzel bir kapı açılmadı. Bunu hepimiz bilelim.
Başkanım, şunu sormak istiyorum. Siz her zaman e, konuşmayacağım demiştiniz ama e, baktığınız zaman da konuşmadan bazı şeylerin düzeldiğine inanmıyor musunuz?
E, hayır, yine aynı fikirdeyim. E, ben çok konuşan bir e, her maçtan sonra bugün de bu soğukta e, size de çok teşekkür ediyorum. Sizleri bekletmemek için konuşuyorum. Çok konuşan bir başkan değilim. Çok konuşmayla e, Beşiktaş'a bir fayda getireceğine de e, inanmıyorum e, açıkçası. E, biz konuştukça, daha fazla konuştukça maalesef Türk futbolu zarar geliyor. E, biz her zaman Beşiktaş olarak Eşitlikten e, ne hakkımız yenilsin ne de kimsenin hakkına bir gram e, tecavüz edelim. Hiç böyle bir şeyde değiliz, fikirde değiliz. Olmadık da cami olarak. E, çok e, konuşmak maalesef bazen e, fayda getirmiyor.
Sayın Başkanım, şöyle bir e, durum da var.
Başkanım Beşiktaş
Bu akşam T F F Başkanı bir programa konuk oldu biliyorsunuz. Ve maçla da çakıştı aynı zamanda, Beşiktaş'ın maçıyla da çakıştı. E, şöyle bir eleştiriye e, yol açtı bu durum. Fenerbahçe Galatasaray konuşuluyor sürekli. Hani bu ülkede Beşiktaş'ın maçı varken de neden Fenerbahçe Galatasaray konuşuluyor?
E, e, tabii ki daha bir daha bir planlama yapabilirdi.
Daha iyi bir planlama yapılamaz mıydı eleştirisi var.
En azından biz de Beşiktaş olarak söylediklerini dinleme fırsatı bulurduk. E,
Başkanım, taraftara bir mesajınız var mı gelecek dönem için, yaz dönemi için?
hepsine e, yaz dönemi için e, şimdiden çalışmalara başladık. E, işte takım da iyi gidiyor. Gerekli takviyeler yapılacak. E, bir planımız, projeksiyonumuz var. Buna bağlı olarak da devam edeceğiz. Camiamız da e, bunu bilsin. E, hiç öyle aceleye de getirmiyoruz. E, takım da yavaş yavaş düzeliyor. Çok da daha iyiye gidecek. E, İnşallah önümüzdeki sezon e, istediğimiz Beşiktaş'ı, arzu ettiğimiz Beşiktaş'ı hep beraber seyredeceğiz.
Başkanım, Arroyo da forma giydi bugün ilk defa.
Evet, e, bir forma şansı buldu.
Neler söyler?
E, tabii geldiğinden beri ikisi de e, geldikleri ülkenin tam bir e, zıttı bir e, havaya, hava iklime düştüler.
Hava iklimine.
E, geldiklerinden beri de kar yağıyor. Bugün de şakalaştık halbuki şey beraber. E, yavaş yavaş alışacaklar. Yani şey değil, kolay değil. E, e, inşallah ben çok ikisine de çok inanarak inanarak transfer ettik.
Beklentiler yüksek mi başkanım?
E, tabii zaman istiyor bir parça. Bunlar on sekiz yaşında, yirmi yaşında genç futbolcular. Taraftarımız da sabır gösterecek. Ee, biz kendilerine güveniyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde e, ikisini de sahada daha e, aktif şekilde görme fırsatı buluruz.
Teşekkürler.
Başkanım, Türk futbolunda tekelleşmeye gittiğini düşünüyor musunuz?
Ben teşekkür ediyorum.
Türk futbolunun tekelleşmeye gittiğini düşünüyor musunuz?
E, e, tekelleşme derken neyi?
Yani Galatasaray ve Fenerbahçe çok konuşuluyor.
Öyle bir şey imkanı yok. Yani Beşiktaş olduğu müddetçe öyle iki ikiye düşülecek gibi filan. Ee, hiç böyle bir düşünce içinde de değiliz. Beşiktaş her zaman vardır. Beşiktaş da Türk futbolunun en büyüğüdür. Bunu herkes bilsin. Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz başkanım. İyi akşamlar diliyoruz.
Üşüdünüz size. Hadi.